Emek kaynağının gül alın teri. Bilemedim gönül kimin neferi. Bir çıkış, bir iniş, ömrün seferi. Varıp dinlenecek yer bulamadım. Bazı zaman esen yelde sallandım. Düşe kalka gahi gün yaralandım. Gül kokulu nefese hasret kaldım. Deryaya daldım da su bulamadım. İste derler, bu dünya olsun senin. Bilmez misin yazmış kudret kalemi? Kurbanın olayım dersin, can kimi? Hasretin yürekte saklayamadım. Kumru gibi tek kalırsan yuvada, yalnızlık zordur, sağ kalan kula. Bunca yaşadığın bir anlık rüya, tabir eyleyecek can bulamadım. Hakkı sefil, baharı yazı bilmem. Oku deme, okurum, yazı bilmem. Göl kenarındayım da sazı bilmem. Teheccüd zamanıdır. Ayrılamadım, ayrılamadım.